Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu ve yükselen Yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 4-10 Kasım haftası için olacak. Bakalım 4-10 Kasım haftası Yay burcu ve yükselen Yay burcu için neler bekleniyor? Bu hafta sizin için nasıl geçiyor? Yay burcu niyeti diyorum, yükselen Yay burcu niyeti diyorum, aboneler <clears throat> niyeti diyorum. Ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Yay burcu bu hafta sayın genel enerji sağlığı durumu nasıl? Denge kartı. Denge kartı bu ne demek? Denge kartı iyi bir kart, pozitif bir kart. Ne demek? Enerjiniz, sağlığı durumunuz sanki yavaş yavaş yükseliyor. Yavaş yavaş bak ne demek? Denge kartı özellikle enerji güzel arkadaşlar. Bu hafta özellikle ılımlılık, ılımlık enerji. Bak yavaş bir enerjiniz ama sakinlik, huzur bir var. Huzurlu bir enerjiniz var. Bak bu enerji bu hayatınıza sanki bak onarma girecek. Hayatınız sanki onarıma girecek. Bak yeni bir dönem ve bu dönemde bazı bir vücuda ilgili bir mesela bir sağlık sorunları geçirdiniz. Biz hastaydınız. Bu ne demek? Buradan görüyor denge kartı söylüyor ki bir yavaş yavaş ama yavaş bir iyileşmek başladı görüyorum vücudunda. Ve bunun sayesinde artık hayatınız da biraz daha iyileşti, yükseldiğini görüyorum. Enerjiniz de bunun sayesinde yükseliyor. Denge kartı ayrıca bu hafta bir şey dengeleme, bak duygularınızı dengelemek gerekir arkadaşlar. Her önde, her alanda denge bozmamak gerekir. Dengeli olmalısınız. Şimdi bakalım bu hafta Yay burcu için önemli olaylar nedir? Aziz kartı. Aziz Azize bu hafta dediğim gibi anne baba ilgili önemli olaylar olabilir. Anne baba, belki anne baba sizin bir anne ile babanızla ilgili sağlık sorunları vardı. Ve buradan görüyorum durumları iyileştiğini görüyorum ve daha iyiye doğru gitmeye başladı görüyorum. Anne baba bu siz olabilirsiniz. Size öyle söyleyeyim, Aziz ve Azize. Ve buradan görüyorum önemli bir olaylar. Belki Bu da kupa dokuzlusu. Dilek kartımız çıktı. Dilediğiniz bir şey olacak. Belki uzun bir rüya gördünüz, bilmiyorum. O gerçekleşebilir. Güzel bir şey ama. Aziz kartı önemli bir insanlarla görüşeceksiniz. Uzmanlarla görüşeceksiniz. Ve bu uzman bak herhangi konularda bir uzmanlarda görüşme var. Beni izleyen yay burcu ve bu uzmanlar bak sana bak. Sana öyle bu uzman nasıl bir uzman kişi? Bu hafta böyle bir insanla bak görüşme olur. Belki sohbet olur. Bu insan sana gerçekten çok iyi gelecek görüyorum. Gerçekten bak sanki ruh hocası bulacaksın. Aziz kartı bu da manevi olarak bir değişimler görüyor. Belki bu hafta kutsal yerleri ziyaret edeceksiniz. Herkes dinine göre, bak dinine göre kutsal yerlere mesela camiye, mescide, ne bileyim kiliseye gideceksiniz. Bir şey dileyeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Bu durum. Bakalım şimdi Lenormand neler söyleyecek. Önemli olay belki evlilik var. Bu hafta evlenmek isteyen varsa bir dini nikah gibi bir şey olabilir. Dini nikah yapacaklar gibi görünüyor bazı yay burcular. Normal yüzük bak, dini nikah bak yüzük var. Bir akrabalar var burada, aile bak. Sağlık konusunda bakar önemli bir olay. Sağlık konusundan bak ağaç kartı sağlık gösterir. Sağlıkla ilgili önemli bir haber. Belki eşinizde, belki sizin ilgili bir sağlık ilgili durumlar varsa. Yoksa demek ki birileri evlenecek bu hafta. Beni izleyen bir dini nikah gibi görünüyor. Ya da yüzük kartı ne olabilir arkadaşlar bak. Ve evlilik ilgili bir sorunlar yaşıyorsunuz, sıkıntınız varsa bu hafta bir uzmana gideceksiniz. Evlilik uzmanına, psikiyatri gibi uzmana gibi gideceksin ve inan ki bu sizin için çok sağlıklı olacak. Bak bu binici var, bir hareket var, bir yere gidiyorsun ve bu bir sağlık uzmanı gibi gidiyorsunuz. Birileri için arkadaşlar önemli bir anlaşma yapacaksınız. Bak aile içerisinde belki anneyle, babayla ya akrab, anne olarak, baba gördü olarak kişilerle bir anlaşma yapıyorsun. Bu ağaç kartı buradan görün, bu bir şey uzun vadeli bir şey olacak gibi görünüyor.
Kuşlar da var. Evet, bu hafta boş. Burada bak resmi kurum, resmi kurum görünüyor. Bir gidiyorsun bak köprü. Resmi kurum ne demek? Resmi kurum bu bir memur olabilir ya da gerçekten biz devlet hastanesi, adliyesi bilmiyorum. Herkese farklı bir durum olabilir. Oraya yolunuz var bak. Köprü var. Ve bu resmi kurum sana bir şey aracı olur. Bir sıkıntı var. Kuşlar gösterir ki bir sıkıntı var senin. Bakalım 3 kart daha çekelim. Bir anahtar görüyorum. Ne demek? Bir çözüm var. Bak anahtar var. Bir şey kapı açılıyor senin için yay burcu. Güzel bir şey bu. Bu kapı bak yıldız var. Bu dilediğin şey. Dilediğin şey bir kapı açılıyor. Eline bir anahtar veriliyor. Ne demek? Bir fırsat. Bir kapı açmak. Bir kapı açıldı. Bu kapı açılıyor. Uzun zaman belki açamadığınız bir kapı. Bu bahçe kartı görünüyor. Bahçe kartı. Park başı. Sanki bir kalabalığa giriyorsun bak. Kalabalık. Ya da be öyle diyeyim. Bahçe bak bu yeşillik nasip bak bir kapı açılıyor. Yeşillik ne demek? Bir nasip kapısı. Bak böyle belki yeni bir çevre kapı açılıyor. Artık herkes ne düşünebilir? Ama bak bunun planlarınız var. Bak önünüzde bak yıldız kartı olduğu için bunu ne demek? Hayal ettiniz, planladığınız bir şey. Ve yıldız kartı diyor ki bak bir kapı açacaksın bu hafta. Eline bir fırsat. Bu fırsat için senin için mükemmel bir fırsat. Bunun sayesinde doğru yoluna gireceksin. Bak doğru yola gireceksiniz bu fırsatlar sayesinde. Evet yay burcu. Şimdi devam edelim. İlişki konuları bakalım bu haftada ilişki konular, ilişki durumları. Tılsım dörtlüsü. Evet bak buradan bak ilişkide de gerçekten bir evlilik olabilir. Bak bir şey var. İki kişi bir anlaşma, bir görüşme. Hatta önemli bir buluşma olabilir. Belki nasıl diyeyim? Özel hayatınıza dair bir önemli bir kararlar vereceksiniz. Bu belki birileri için evlilik kararları, birileri için barışma kararları olabilir.
Bu iki çift ya bir yere gidiyorsun bak. Tılsım şövalyesi bir yolunuz var. Ya da öyle söyleyeyim, birazcık rutin, özel hayatınıza dair biraz rutin de görüyorum burada. Rutine çok yapıştığınız görüyorum. Rutin hayatını biraz değiştirmek istemiyorsun. Bazı beni izleyen yay burcu burada rutin hayatınızı değiştirmek istemediğinizi görüyorum. Ama inan ki kupa ikilisi bu hafta bir şey değiştir. Birazcık rutinden çık. Hayatına bir romantik kat. Çünkü o kadar alışmışsın bu rutin hayatına. Buna bağımlı olmuşsun bu rutin hayatında. Bak sana öyle söyleyeyim yay burcu. Bunu değiştir artık. Bir romantik kat. Kılıç kralı görüyorum. Evet. Aslında eski eşlerle, bak eski eşlerle bir görüşme, eski sevgililerle bir görüşme olabilir. Kılıç kralı hadi kılıç hava enerjiniz, eşleriniz varsa hava enerji eşi, bu ne demek? Terazi, terazi burcu, kova ve ikizler burcunda bir eşleriniz varsa, sevgiliniz varsa bu hafta o kişilerle birazcık bak bir görüş, bir şey konuşacaksınız, bir şey konuşmaya çalışacaksınız. Ama inan ki eşi bu hafta ve hava enerji eşler bu hafta size karşı birazcık görüyorum. Çok sert. Çok sert ve eleştiri yapıyorlar. Hadi öyle söyleyeyim. Kıskançlık yüzünde bir sorunlar çıkabilir. Ya da bak bir kalabalık var. Tekrar bir kalabalığa giriyorsunuz. Ama orada bir kalabalık hiç eğlenceli geçmiyor görüyorum. Da bir şey dönüşebilir. Tartışmalar dönüşebilir. İş konusuna bakıyoruz. İş konusunda bu hafta verimli bir hafta. Bu hafta bak değnek dörtlüsü. Bir sonuçlara ulaşmanız ise herhangi bir işten sonuçlara ulaşmak için değnek yedilisi şeytan kartı görüyorum. Bazı güçlü bir rakipler yenmeniz gerekir. Güçlü bir rakipler, hatta bu nasıl bir şeytani rakipler ne demek? O insanlar tehlikeli olabilir. Ama nedense böyle hayatınızda böyle bir iş konusunda böyle tehlikeli bir insanlarınız varsa, düşmanlarınız varsa bu hafta bak dikkat edin. Düşmanlar bir yerden size için bir tuzaklar olabilir. Bir de ne demek? Yanlış bir şeyde suçlanabilir, bir iftira atabilirler size iş konusunda.
Onun için bu hafta daha çok işini korumak zorundasın, savunmak zorundasın. Dediğim gibi manipülasyona, şeytan kartı, kimseye manipüle etme, iş konusuna ve manipülasyonlara dikkat edeceksiniz bu hafta. Bakalım para konusuna bakalım. Para konusunda burada biraz para canı sıkın, bak gereksiz harcamalar olabilir arkadaşlar. Dikkat et. Bazı canı sıkılıyor. Bir şey bozulabilir. Bir şey mesela aksilikler çıkabilir. Bir harcama, özellikle bak araç kullanıyorsa, bir yerde araçla gidiyorsa bu konuda dikkat et. Bak bu ekstra masraflar çıkabilir. Onun için yolundan çıkmadan önce mutlaka bu aracı durumunuzu kontrol edin. Ve para ilgili bir şey var. Bir fırsat var. Bir şey düzeltmek, maddi durumu düzeltmek için bir fırsat var. Yay burcu. Adalet kartı, adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap diyor. İnançları savun. Bu hafta inançlarını savunmanız gerekir. Doğru bildiğinizi yapmak gerekir. Zor bir durumu sonu gör. Değişimi kucakla ve her şey yolunu gitmesini um bir bağlılıktan kurtuluyorsun. Bir bağlılıktan kurtuluyorsun. Bir kartı alıyorum. Denge kartı. Bak denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamaya bekle bak. Bu hafta iki kartı denge kartı çıktı. Ne demek? Bazı şeyler dengelemek gerekir. Dengede tutmak gerekir. Dengeye bozmamak, bozulmasına izin vermemeniz gerekir. Evet Yay burcu, size güzel bir mutlu, başarılı bir hafta, sağlıklı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kal.